Yine bahar geldi ve yine K M Home Collection'ın sizler için hazırladığı nefis bir bahar sofrasıyla birlikteyiz. Bu sefer mavi saksıları sapsarı bahar çiçekleri süslüyor. Sarı mavi renklerle çok güzel işlemelerle hazırladığımız peçeteler ve keten Amerikan servislerle bahar koleksiyonuna ilk adımımızı atıyoruz. Bu yıl bahar koleksiyonumuz rengarenk, şen şakrak, tıpkı bahar renkleri gibi. Sofrayı beraber incelediğimizde birazcık da size sofrayla ilgili bilgiler vermek istiyorum. Ee, burada gördüğünüz gibi yine, e, üç dört ana renkten oluşuyor bu güzel sofra. Mavi, sarı, beyaz ve ahşap renkleri. Ben, e, dekorlarımda genellikle tabii ki muhakkak K M Home Collection'ın, e, bahar koleksiyonuna, e, yer veriyorum. Fakat onları yine kendi zevkimle harmanlıyorum. Diğer yan aksesuarlarla. Mesela gördüğünüz gibi sarı limonlar, blue balon, e, vazolar ve, e, ahşap temalı soframız birbirini çok güzel tamamlıyor bu sofrada. w w w nokta k m home collection nokta com nokta t r'yi ziyaret edin ve K M Home Collection'ın bahar koleksiyonuna bir göz atın. Capcanlı sofralarda baharda buluşalım.